Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün apartman bahçesine çalışacağım. Şurada gördüğümüz bir çiçeklik vardı. Burada kaktüsler vardı ve çok kötüydü ve tamamen ayrıklar kaplamıştı. Şurada ben iki tane gazanya buldum. Köklerini budayıp tekrar dikeceğim ve bir tane de sardunyamız kaldı. Onu da budayıp bu alana dağıtacağım arkadaşlar. Evet, yöneticimizle beraber çalışacağız. İnşallah güzel sonuçlar olur. Hem ben bu arada evden gideyim. Balkonumdan birkaç tane de çiçek getireceğim. Onları da buraya dikeceğiz. İnşallah güzel bir sonuç olur. En azından apartmanımızın bahçesi de birazcık renklenir. Evet, balkonuma geldim ve şöyle de kalonşoları göstereyim. Buradan ben birazcık şey bulacağım. Balkona dikilir sardunyadan bulacağım şeye, dış mekana. Evet, şurada birkaç tane sardunyamın 2-3 tane çeliğinden kopardım. Bunlar tamamen eski tür sardunyalardan. Yavru ağzı sardunyam. Evet, balkonumun da şöyle son halini göstereyim. Onları ben hemen alıp dışarıya gideceğim arkadaşlar. Kalonşolarımız dışarıya dikilmez. Malum kış aylarında soğuk alabiliyor. Bugün de Osmaniye çok güzel, çok sıcak hava. Şu anda terledim bile. Evet, şuradaki sardunyalarımdan kopardım. Ve 3 tane çelik aldım. Bunları gidelim. Bir de Arap petunyam var benim. Onları da alacağım. Evet, şurada benim Arap petunyam var. Onu da çekeceğim. Böyle tek elimle çekemedim. Birazcık. Evet, şöyle çektim. Bunu da götürüp oraya dikeceğim. Evet, birazcık sardunya ektim. Arap petunyası diktim. Ve birazcık da tohumlar ektik. Çiçek tohumları ektik. Bahara inşallah daha güzel olacak. Ve hemen şöyle balkonumuza gidelim. Tekrar o balkonun o güzelliğini size çekeyim arkadaşlar. Her ne kadar fazla güzel olmasa da şimdilik burası inşallah bahara daha güzel olacak. Evet, dağlarımızda kar olsa da etraf yemyeşil oldu. Osmaniye'nin tarlaları yemyeşil olmaya başladı. Baharın habercisi yeşilliklerimiz. Şurada benim limon ağacım var. Böyle minnacık tomurcuklar oldu. Yeni yeni tomurcuklar vermeye başladı. Bu sene limonunu yedik. Böyle minnacık olsa da.
Limonu oldu bu sene limonumuzun. Evet, balkonumuza geldik arkadaşlar. İnşallah yeni diktiğimiz çiçeklikte daha güzel olur apartmanımızın bahçesinde. Ve bu taraf tamamen ceylan gözü yaptım ben ve aloe veralar aldı başını gidiyor. Gördüğünüz gibi şöyle arkadaşlar. Birazcık karanlık düşüyor güneş vurduğu için. Ben hemen diğer balkonuma geçeceğim. Bu tarafa tamamen güneşi az isteyen çiçeklerimi koyuyorum ben. Bu taraf balkonuma, mutfak balkonuma. Ama ön taraf balkon akşama kadar güneş alıyor. Burası sadece sabah güneş alıyor. Evet, tekrar geldik balkonumuza. Şöyle balkonumdaki çiçeklerimi göstereceğim. Bunlar yerde olan çiçeklerim ve şurada da güneşten karanlık düşer mi bilmiyorum ama şöyle birazcık döneyim arkadaşlar. Evet, kalonşolarım muhteşem açıyorlar arkadaşlar. Ve şurada gül kurusu kalonşom. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz diyoruz ya hep. Yani abone olursanız sevinirim. Geçen takipçimin bir tanesi yazmış. Biz abone olacağımız kanalı da biliyoruz, olmayacağımız kanalı da biliyoruz. Sizin söylemenize gerek yok diye. Sağ olsun, yine de görüşüne saygım var arkadaşımın. Evet, siz yine de kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. İnşallah videolarım size terapi gibi gelir. Böyle çiçeklerimin sürekli videosunu paylaşıyorum arkadaşlar. Zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Ve şöyle minnacık kızımız, prensesimiz bile açmış. Evet, şurada milliler, dikenler tacımız. Şurada kırmızı prensesimiz.
Ve burası da kalanşomangini köşesi oldu. Evet. Böyle arkadaşlar. Bugün de böyle bir video çekmek istedim. Apartmanımızın bahçesini birazcık renklendirelim dedik. Yöneticimiz sağ olsun benden abla oraya çiçek diker misin dedi, istedi. Ben de tabii dikerim dedim. Kardeşim sağ olsun birazcık da yardım etti bana. Beraber temizledik ayrıklarını, otlarını temizledik, kuru otlarını ve çiçekler diktik. Biraz da çiçek tohumları diktim ben. Tabii tohum ektiğim zamanı çekmedim arkadaşlar. Çıkarsa inşallah baharda daha güzel neşelenir, renklenir. O zaman da çekerim bol bol inşallah arkadaşlar. Ve şöyle çekeyim. Şöyle prenseslerimi çekeyim. Hepsini şöyle görün. Harika olmuş bence. Çok da güzel oluyorlar. Geçen yılda çok güzel açtılar. Böyle tomurcuklar, bol bol tomurcuklar, bol bol çiçekler. Ben neler yapıyorum arkadaşlar. Daha önce de videolarımda paylaşıyorum ama şöyle gördüğünüz gibi şurada kavanozda benim çiçek coşturan, yani çiçek besinim var. Doğal çiçek besini. Soğan kabuğu arkadaşlar. Bu yaklaşık hemen hemen bir ay oldu. Ben bunu buraya ıslattım. Birazcık sulandıracağım. Kovamın içerisine biraz su koyacağım. Bunun da yarısını hemen hemen dökeceğim ve buradaki çiçeklerime azar azar vereceğim arkadaşlar. Daha önce de geriye dönük videolarımda var aslında. Kanalımıza abone olup oradaki videolardan da geriye dönük videoları tamamen izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya şu prensesime doyamıyorum arkadaşlar. Çok güzel. Bunu üretmeyi düşünüyorum. Evet. Çeliklerinden, kalanşo çeliklerinden şimdiye kadar çok sattım ama bundan sonra birazcık satmaya kıyamayacağım. Eğer çiçekleri solduktan sonra budama mevsiminde olursa ben satışını yapacağım arkadaşlar. Şimdi çiçekliyken kıyamıyorum. Çok da sattım aslında çeliklerinden. Satışım oldu. Ama böyle balkonumu süslesinler istiyorum. Çiçekliyken de zaten size böyle bol bol videolarını çekiyorum, paylaşıyorum. O yüzden birazcık satışımı durduracağım.
Şöyle bodrum papatyam var askıda. Şöyle bunu yeni diktim arkadaşlar. Sakız sardunya ama eflatun açanı. Katlı eflatun açıyormuş. Bunu çok yeni diktim. Diğerlerinde saksılarını ve topraklarını değiştirdim. Hem toprağını hem de saksısını değiştirdim. Biraz da gübre koydum alt kısmına. Ev ortamındaki çiçeklerime sinek olur diye gübre kullanmıyorum ama bunlara koydum arkadaşlar gübre. Birazcık topraklarına karıştırdım. Evet, koyu renklerimiz erken açıyor. Rengini belli ediyor ama beyaz ve bir ebruli var. Onları birazcık karıştırıyorum. Tamamen açmadıktan sonra renklerini bilemiyorum onların. Hem yaprak formu birbirine benziyor hem de çiçek tomurcuk formu benziyor birbirine. O yüzden birazcık karıştırıyorum onları. Evet, şurada begonyam var. Çilli begonyam. Bu eski türlerden. Evet, şurada sardunyalarım var. Daha önce de videomda paylaştım ama yine göstereyim istedim. Ve dip kısmındakiler de kalanşo yaprakları. Şurada da gösterebilirim. Kalanşomangini yaprakları bunlar. Şunlar da kalanşo yaprakları. Ve maydanozumuz. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Böyle hep çiçekli kalın inşallah. En güzel terapi çiçek terapisi. Bakar mısınız şunun güzelliğine? İnsan içinde kendini kaybediyor. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Tekrar yeni videomda görüşmek üzere. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlarıma da hoş gelmişler diyorum. Ve şimdiye kadar destekte bulunan arkadaşlarıma da çok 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 teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.